Adabu şurbi, içmenin adapları. El kahvetil murra, acı kahveyi içmenin adapları. El kahvetul murra, acı kahve. El meşrubul ekseru ravacen, en çok revaç bulmuş içecektir. Fil mujtemaatil arabiyye, Arap toplumlarında. Ve hassatan ve özellikle el bedu, bedevi yaşamda. İz zira tuaddu sayılır, kabul edilir. Ramzen, remiz, bir alamet, bir gösterge, bir işaret olarak kabul edilir. Lil kerami, cömertliğin, ve ziyafeti ve ziyafetin, indehum onlarda. Zira onlarda ziyafet ve cömertliğin bir alameti olarak kabul edilir. Ve hunâke vardır. Kesirun minel âdâb, pek çok adabı vardır. El murtabitati ilişkili, bi takdimiha onu sunmakla ilişkili. Yani kahveyi sunmakla ilişkili. Liddayfi misafire ve tarikati şurbiha ve onu içmenin yöntemi yoluyla ilgili. Kahveyi misafire sunmak ve kahveyi içmekle ilgili pek çok adabı vardır. Ve hâzihi bunlar aşağıdakiler ba'dun minha onlardan bazılarıdır. İnde takdimil kahve, kahve sunarken yecibu en tumsike tutmalısın, tutman gerekir. Delletel kahveti kahvenin kahve cezvesini tutman gerekir. Bil yedil yusra sol elinle. Vel fincane fincanı bil yedil yumne sağ elinle tutman gerekir. Sağ el ile tutman gerekir. Tusabbu dökülür. Kemmiyetun kaliletun az bir miktar dökülür. Bil fincani fincana. La tezidu aşmaz. An milakati ta'am bir yemek kaşığını aşmaz. Bu miktar bir yemek kaşığını aşmaz. Ve yu'rafu bilinir. Zalike bu bin nazari bakma ile bilinir. Göz kararı kabul edilir. Göz kararı bilinir. Yutraku değdirilir, dokundurulur. Tarafu delleti cezvenin kenarı, ucu ala hafetil fincan fincanın kenarına, ağzına dokundurulur, değdirilir. Limen'i delleti cezveyi engellemek için, min entesil akmasını, cezvenin akmasını engellemek için. Ve bittarki dokundurmakla, değdirmekle, vurmakla tembihun bir uyarı, hatırlatma vardır. Liddayfi misafire ennel fincane cahiz fincanın hazır olduğunu misafire hatırlatmak vardır dokundurmakla. Tukaddemu sunulur. El kahvetu kahve liddayfi misafire ma'a şeyin minel ihtirami lehu ona bir miktar hürmet ile saygıyla misafire kahve sunulur. Ketterhibi hoş karşılamak gibi vel ibtisami bil vecihi ve yüzde bir tebessüm ile. La tebtaid an harfi ceriyle kullanıyoruz. La tebtaid an uzaklaşma. Ad-dayfi misafirden. Ba'de sonrasında takdimil kahveti kahveyi sunduktan sonra misafirden uzaklaşma. Bel bilakis intazır bekle. Hatta yentehiye min bitirmesini bitirinceye kadar bekle. Tenavulil kahveti kahve içmeyi bitirinceye kadar bekle. Yentehi fiilimiz fiili muzari min harfi ceriyle inteha yentehi bitirmek anlamında. Ferubbema yatlubu isteyebilir. Rubbema ihtimal bildiriyor. Ferubbema yatlubu belki isteyebilir. Fincanen thaniyen ikinci bir fincan isteyebilir. Ale dayfi misafirin yapması gerekir. Ta'dilu düzeltmesi gerekir. Düzeltmelidir. Misafir düzeltmelidir. Cilsetihi oturmasını. İnde tenavulil kahve kahveyi alırken misafir oturmasını düzeltmelidir. Minellezi yasubbuha kahveyi döken kişiden kahveyi alırken misafir oturmasını düzeltmelidir. Ala dayfi misafir tenavulü ala harfi ceri burada gereklilik bildiriyor. Ala dayfi misafire gerekir. Tenavulul kahveti kahveyi alması gerekir. Biyedihil yumne sağ eliyle alması gerekir. Minel aybi ayıptır. Ayıp kabul edilir. En nefhu üflemek. Alel fincani fincana. İzâ kânetil kahvetu sâhineten. Kahve eğer sıcak ise kahveye üflemek ayıptır.
Fincana üflemek ayıptır. Yumkinu tahrikul kahve. Kahveyi hareket ettirmek mümkündür. Dâhilel kahveti, kahve, dâhilel fincani, fincan içerisinde kahveyi hareket ettirmek mümkündür. Litebridiha, soğutmak için. Ba'de en yektefiye dayfu, misafir yetindikten sonra, min şurbil kahveti, kahve içmekten yeterli yetindikten sonra, yani kahve içmeyi misafir yeterli gördükten sonra, yehuzzul fincane, fincanı sallar. Liddelaleti, göstermek için. Ala ennehu iktefe, kendisinin yetindiğini göstermek için fincanı sallar. La yecuzu liddayfi, misafirin yapması doğru değildir, uygun değildir. La yecuzu liddayfi el hadithu, konuşmak, misafirin konuşması uygun değildir. Ma'al aharin, başkalarıyla. Ve terku şahsi, kişiyi bırakması. Ellezî yasubbul kahvete, kahveyi döken kişiyi bırakması. Vakifen, ayakta bekler vaziyette. Limuddetin tavile, uzun bir zaman, uzun müddet ayakta bekler vaziyette kahveyi döken kişiyi bırakması, ayakta bırakması doğru değildir. La yecuzu, uygun değildir. Sabbul kahveti, kahveyi dökmek. Bir fincanın, bir fincana. Meksuri taraf, kenarı kırık bir fincana kahve dökmek uygun değildir. Ellezî yasubbul kahvete, kahve döken kişi, yebde'u başlar. Sabbel kahveti, kahveyi dökmeye başlar. Min indi ekberi duyuf, en misafirlerin en büyüğünden, sinnen ev mekamen, yaş veya konum, makam olarak misafirlerin en büyüğünden kahveyi dökmeye başlar. Ve ba'dehu, daha sonra yuvasilu, devam eder. As-sabbe, dökmeye devam eder. Licihetil yemin, sağ tarafa doğru. La yecuzu, uygun değildir. Raddul kahveti, kahveyi geri çevirmek uygun değildir. İlle, ancak şu durumda olabilir. İzâ kâne, varsa, liddayfi, misafirin varsa, talebun, bir isteği. Feyadahu, onu koyar, kahveyi fincanını koyar. Emâmehu, önüne, ve yetekellemu, konuşur. An hacetihi, ihtiyacını dile getirir, konuşur.
La tukaddemul kahvetu, kahve sunulmaz. Barideten soğuk, ev dafiyeten ya da sıcak olarak kahve sunulmaz. Soğuk veya sıcak olarak kahve sunulmaz. Evvelu fincanin, ilk fincan, yusemma isimlendirilir. Fincanı heyf, heyf fincanı isimlendirilir. Heyf fincanı diye isimlendirilir. Ve yeşrabuhu, ve onu içer. Ellezî, kim içer? Bir kişi. Yasubbul kahvete, kahveyi döken kişi içer. Emâme duyuf, misafirlerin önünde. Summe, daha sonra tusabbul kahvetu, kahve dökülür. Liddayfi, misafirlere. Ve ekseru adedin, ve ekseru aded en çok sayısı. Lifenacine kahve, kahve fincanlarının en çok sayısı liddayfi, kahveti dayfi. Ve ekseru adedin lifenacine kahveti dayf. Misafir kahve fincanlarının en çok sayısı hiye o selâsetun üçtür. Fincanul dayf, misafir kahvesi, fincanul keyf, keyif kahvesi ve fincanus seyf ve seyf, kılıç kahvesi. Ala sabbabil kahveti, kahve döken kişinin yapması gerekir. Ella ile olumsuzluk edatıyla kullandığımız için yapmaması gerekir. Ella yakife, durmaması gerekir. Fi vecihi dayfi, misafirin önünde. Ve yahcube anhu, ona kapatmaması gerekir. Ru'yetel âharin, başkalarını görmeyi ona kapatmaması gerekir. Minel aybi, ayıptır. En tetruke ahaden, bir kişiyi bırakmak ayıptır. Bırakman ayıptır. Dune en tasubbe, dökmeksizin, lehu ona, el kahveti kahve. Ona kahve dökmeden o kişiyi bırak, bir kişiyi bırakman ayıptır. Ev ya da tetecavezehu, ya da onu aşman, atlaman, geçmen, lillezi ba'dehu, ondan sonraki kişiye geçmen, o da ayıptır. El kahvetu kahve, la tusabbu, dökülmez, littifli çocuğa, fil emakinil amme vel mecalis, genel ortamlarda veya oturmalarda, meclislerde çocuğa kahve dökülmez.